Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yine bir artı sıfıra tıklayıp kısmetimizi arayacağız. Hadi başlayalım. Bugün yeni açılışlar deneyeceğim. Fransız açılışı siyahlarda sadece ilk iki hamlesini biliyorum. Hadi başlayalım. Beyazlarda da yeni bir açılış deneyeceğim. Tamam, değiştiği zaman tamam, alalım bunu. Bu ne ya? Buradan hemen saldırı planlayacağım. kırk, rakibin kırk bin oyunu var. Ee, alırsa alsın, ben almayacağım. Allah Allah. Filmin çaprazını kapatma be kardeşim. Ne oldu ya? Geri mi verdik taşı? Anlamadım ki. Oho! Dayı. Mahvettin bizi ya. Düşüne düşüne oynuyorsun ya. Ne var bu kadar düşünecek kardeşim ya? Şöyle yapalım. Hmm. Sür baba. Hmm. Şöyle yapalım. Lan on saniyem kaldı ya. Konum çok tehlikeli. Aa, taktiği kaçırdık. Beyaz film yok değil mi? Şöyle yapalım. Alsın, o da bizim bir kardeşimiz. Ay, yanlış yaptık ya. Allah! Ya bileğim dönmüyor ya. Çok kötü oynadım ya. Ya ben bir sene falan bilek güreşi çalıştım. Amatör. Artık bileğimiz dönmüyor ya. Neyse, odaklan. Vallahi mane e, yine siyah geldi be. Bir açılış göstereceğiz. E, göstereceğiz dediğim yani.
Göstereceğiz dediğim dümenden oynayacağız yani. Hmm. Şöyle geri çekeyim bunu. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ver veziri. Niye kaçtın ya dayı? Lan rok yapamadık ya. Cık, bu kale, diğer kale burada olsaydı çok güzel olacaktı ya. Tamam, bununla vurayım, bir şey olmaz. Çaprazımız kapanmasın. Şöyle yapayım. Vallahi bileğim dönmüyor, kafayı yiyeceğim ya. <clears throat> Pardon. Ee, ne yapacağız? Şöyle yapalım. Bu oluyor mu? Buna izin verir misin dayı? Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapınca ne oluyor? Şöyle yapınca ne oluyor? Hadi bakayım. yüzde yirmi doğruluk oranıyla kazanmayı başardık. Biliyorum yani uzun maçları izlemesi, sohbet ede ede daha keyifli. Hem bunu yani hızlı maçları sürekli takip etmek gerekiyor. E bir eğlencesi olmayabiliyor ama ben uzun maçlar gerçekten çok yoruyor beni. O yüzden oynayamıyorum. Ama öğrenmeye başladıkça oynarız. Blitz oynarız belki. Hadi bir de beyazlarla bir yeni açılışımızı deneyelim bakalım. Ee, şöyle yapalım. Hayda. O ne ya? Yeni mi çıktı bu? Bu yeni mi çıktı dayı? Cık, bu hamle yanlış galiba ya. Vijik vijik. Oo. O zaman gümletiriz burayı. Aa bir dakika, burada taktik yok muydu ya? Gel bakalım böyle. Bir dakika. Bu ne ya? <laughs> Ünlü büyük usta Nakamura'nın dediği gibi satranç güzel bir oyun tabi kazanınca. Birebir bu lafı söylüyor kendisi. Bu açılış Londra açılışına benziyor ama Jobava devam yolu diye geçiyor. Ya sadece başlangıç hamlelerini biliyorum. Biraz da böyle pratik yaptım sadece. İsterseniz araştırabilirsiniz. E, Londra gibi kapalı bir açılış değil. Çok fazla taktik içeren bir açılış. Ben de hızlı hızlı oynaya oynaya öğrenmeye çalışıyorum. Ne kadar ne kadar öğrenebilirsem. Ver bir tane daha beyaz da gönlümüz şenlensin be. Ne oluyor be? Tamam, bunu al, sıkıntı yok. Ee, atımızı gelişelim. Şöyle yapalım. Ee, o veziri istiyor. Veziri, veziri kaçarsam da bunu alacak. Onun oraya geçmesine izin vermese miydik ya acaba? O, birader şakır şukur oynuyorsun ya. Bir müsaade et de biz de oynayalım ya. Harbiden dayı yardırıyor yani ha. Ne yapacağız ya? Ver şahı. Hop. Şöyle bir şey yapsak oluyor mu? Lan süre bitiyor. Oh. Şakır şukur oynadın ama yani şakır şukur da gittin yani ha, kusura bakma. Ay bugün biraz daha eğleniyorum ya. Yeni açılışlar deneyince keyfim yerine geldi. Hadi devam edelim bakalım. Bir iki maç daha yapalım sonra bitirelim. Ya yine beyaz verdin dayı ya. Şimdi bu fili buraya oynadığı zaman böyle geliyoruz. Sonra böyle geliyoruz. Tamam. Ee, onu yiyemiyorduk galiba. Sonra filimizi buradan... Ya satranç oyunun ezber olması gerçekten e, hiç hoşuma gitmiyor. Ben satranca başlamadan önce satrancı yani daha iyi taktik oynayanların e, nasıl diyeyim, neyse konuşamıyorum ya, bir dakika. Ne yapacağız ya? Şöyle bir gelelim bakalım, bir şey çıkar herhalde. Ee, şöyle yapayım.
İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Aa, şurayı mı delmem lazım? Ne yapacağım ya? Elim ayağıma dolaştı. Aha, bir dakika. Şuraya gelelim. Ver şahı. Buradan bir şey çıkmıyor mu ya? Allah. Kaç saniyem kaldı? Ulan adamın on saniyesi var ya. Birader ya. Yemedin içmedin satranç mı oynadın ya? Neyse. Ee, bu sefer böyle oynayalım bakalım. Bir şey yapabilecek miyiz? Ee? Ay. Bir dakika, bunu mu istiyorsun sen? Al. Senin canın sağ olsun be. Kaleyi... Ya bu hamlelerin hiçbir am- hiçbir amacı yok şu anda yani gerçekten. Yani nerede zayıf kare, nerede şey? Zayıf karelere odaklanmamız lazım. Hiçbir şey görmüyoruz ki. Hmm, burayı mı istiyorsun? Orayı veremeyiz kardeş. Seni alacağım. Bir tane şunu oynayalım da. Vezir sıkışmıyor mu burada ya? Aa, bir dakika bir dakika. Dümen, dümen gelir mi dümen? Dümen gelir mi? Ye o kaleyi. İşte bu be. Var ya. Fena kandırdım ha, yemin <laughs> Ya yemin ediyorum var ya, Laz beynimi kullanmaya başladım ha. E benim iki bin iki yüz Elo yayıncıyla yaptığım maçın analizini paylaşmıştım. O videoda bahsettiğim Fatih de normalde yayın yapıyor. E bugün YouTube'a video atmaya başlayacakmış sanırım. O videosunu paylaşırsa onun da linkini açıklamaya bıra- bırakmaya çalışacağım.
E, gerçekten gerçekten çok güzel satranç oynuyor yani. Ekmek peynir yer gibi, normal kahvaltı yapar gibi satranç oynuyor. Biz burada bin dereden su getiriyoruz yani. O taşı oraya getireceğim. Yani mouse'u bile hareket ettiremiyorum. Bileğim dönmüyor yani. Onun da kanalına abone olup destek olursanız sevinirim. Yani ben seveceğinizi düşünüyorum. Videoyu beğenip bir kelime dahi olsa yorum yazmayı ihmal etmeyin. Bunun bize ufak ufak faydası oluyor. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.